Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün dondurucu bugün de sizin karşınızdayız.
Bugün biz sana oynayacağız.
Önüne bak.
Fırla fırla fırla. Bundan salla. Yatalayın.
<laughs> Dur.
Al şunu.
Gözünü açayım dur.
Bak şimdi kime mıhlıyorum.
Bizim caddenin kokuların olduğu cadde.
Olmadı.
Al bunu. Yavaş. Ya, kayarsın yavaş.
Mükemmel yer ya.
Ne arabayı vuruyor eşek herif bitirmiş.
Sarı ama.
Arkadaşlar bakın benim kal topuma. Bunu nereye atayım bekleyin. Şimdi bakın abisi bu
A V M attım çünkü.
Hamza her sene aynı vukuatlar.
Allah'ım eşşoğlu eşek. Acıdı lan.
Yatalan abi.
Hamza'ya savaş Hamza'ya.
Headshot. Tamam.
Al sana.
Lan bacağımın mermi attı.
Al sana heyecan.
Bakın arkadaşlar çok güzel kar topu. Yere atıyorum. Aa kırıldı ya. Bir de şişim şansımız değilmiş.
Tolga yanıma gel.
Bakın şimdi. Bakın şimdi atamıyorum. Atamıyorum abi. Aa, aa,
Gel lan buraya.
Bakın şimdi abi şey lafını. Ya abi. Ah.
Sen kimi vuruyorsun? Aldım öcünü.
Ana.
Ana yanlış oldu değil mi? Ayağım çok oldu, ayağım çok acıyor.
Bana da ver.
Elimi bağladım.
Koşma düşersin.
Lan.
Tolga sana.
Sana.
Gel sana.
Arkadaşlar bak şimdi. <laughs> Allah kaç.
İkinci tam vurdum.
Güzel.
Gel sana kartopu vereyim. Gel sana.
Yapalım yapalım.